ATV'nin reyting rekorları kıran dizisi Kuruluş Osman'ın çekildiği Bozdağ Platosu bayram tatilinde İstanbul'da kalanların tercih ettiği adreslerden biri oldu. Devasa platoya ziyaretçi akını vardı. Çekimlerin gerçekleştiği alanlar ve yapılan gösteriler çocukları heyecanlandırdı.
Haydır Allah!
Bu sürprizi kim yaptı sana?
Babam yaptı.
Ne dedi?
Dedi ki senin en sevdiğin bir yere götüreceğim.
Bir baktın Kuruluş Osman Platosu'nda.
Evet.
Bayramı İstanbul'da geçirenler aile ziyaretlerini yaptı, şekerlerini, harçlıklarını topladı. Peki şimdi ne vakti? Şimdi zaman makinesine binip 13. yüzyıla gitme vakti.
Sabahtan işte ailece kahvaltımızı ettik. Ondan sonra babam açıkçası bir sürprizim var sana deyip buraya getirdi. Bayram sürprizi olarak geldim.
Babam bizi buraya bayram için getirdi.
Bayram tatilini fırsat bilenler Türkiye'nin dört bir yanından ATV'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman'ın çekildiği Bozdağ Platosu'na akın etti. Tahta kurulmuşsunuz.
Evet.
<laughs> Kaçıncı yüzyıla gittiniz geldiniz?
Valla ben bir yere gitmedim de gitmeye çalışıyorum. Sakarya'dan geliyorum ben buraya.
Biz Yalova'dan geliyoruz.
Kuruluş Osman'ı çok seviyorum.
O yüzden burayı görmeye mi geldin bayramda da?
Evet.
Bin türlü çileyle yurt edilen bu topraklar Türk'ün ötelere açılan kapısıdır. Ne ezanımız susar ne de sancağımız iner.
Bayramda babam bizi gezmeye götürmek için buraya götürdü.
Atlar gördük, kurbağa gördük, kedi gördük, tavşan gördük.
Hem doğayla iç içe hem de tarihimizi, kültürümüzü anlatan böyle bir platform olduğu için de gelip burayı gezmek istedik. Diziyi de zaten yakından takip ediyorduk.
Geçmişe yolculuğa çıkan ziyaretçiler kendini bambaşka bir dünyada buldu. Kim oldun sen şimdi?
Ben mi? Asker oldum şimdi. Osman Bey'in adamlarından.
Ata da binecek misin? Şimdi bu kıyafeti giymişken ata binmekten olmaz.
Bineceğim, bineceğim.
Milletim ve devletim her daim hür kalacaktır.
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Ey maşallah!
İşte Kuruluş Osman Platosu'na gelenler burada harika bir bayram geçiriyor. İşte onlardan biri de Demir Dövme sahnesi.
Herkesin bayramını kutluyorum. Bütün misafirlerimizi buraya bekliyoruz.
Burası çok güzel bir plato. Babamın doğum günü.
Hem bayram hem doğum günü hediyesi gibi olmuş.
Evet. Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Ok atacağız.
Dur gidecek hadi.
At.
Nasıl vurduğumu. Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Tarihi savaş sanatlarımızdan ok attırabiliyoruz, kılıç kullandırabiliyoruz ve at biniciliğimiz de mevcuttur. Gerçekten burası bir zaman yolculuğu gibi aslında.
Kuruluş Osman'ın çekildiği Bozdağ Platosu'nda bayram boyunca gösteriler, oyuncu söyleşileri ve konserler devam edecek.
Kendimi o zamanlarda gibi hissettim açıkçası. Gayet mutlu oldum.